Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasında haftanın gelişmelerinden derlediğimiz renkli haber turumuz.
Magazin dünyası hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte magazin dünyasından son haberler. Hamdi Alkan'ın yönettiği, Aslıhan Güner'le Timur Acar'ın başrolünde yer aldığı Sonradan Gurme filminin okuma provalarındayız. Aslıhan Güner bu filmle birlikte uzun süre sonra komediye geri döneceği için mutlu.
Ya uzun süre sonra tekrar bir komedi filminde yer aldığım için öncelikle gerçekten çok mutluyum. Çünkü ben komedi yapmayı da, komedi filmlerinin içinde yer almayı da çok seviyorum. Ee, uzun süre dram yaptıktan sonra bir komedi filminin içinde olmayı çok istemiştim. Onun üzerine de hakikaten böyle hani kalbimden geçtikten sonra böyle bir iş gelmesi, senaryoyu okuduğumda da çok keyif aldım.
Daha önce pek çok projesinde farklı memleketten kadınları oynayan Güner'i bu kez bir Antep kadını olarak izleyeceğiz.
Bu sefer de bir Antep kadını göreceksiniz. Bir polis memuru, e, Antepli. E, beni heyecanlandırıyor o yüzden. Ya ben zaten e, bugüne kadar hakikaten çok fazla aksan ve e, ağız denemiş bir oyuncuyum ve bunu çok seviyorum. E, hem komedide hem dramda bunları kullanmak, eğer yapabiliyorsanız gerçekten çok büyük bir e, konfor alanı oyuncu için. Çünkü alan açıyor sana. Yani beden dilini kullanman için, kostümlerini kullanman için.
Timur Acar, Gaziantep'te çekilecek film için heyecanlı.
Macera bizi bekliyor. Antep e, değişik bir şehir. E, çok da severim Antep'i. Arkadaşlarım da var. Dört gözle bizi bekliyor galiba. Biz de gideceğiz ama çok yemeyeceğiz.
Filmin oyuncularından Metin Yıldız ve Hakan Bilgin de Sonradan Gurme projesinden umutlu.
Güzel bir film olmasını diliyoruz. Bizler için yeni bir macera, yeni bir soluk, yeni bir heves.
Güzel bir komedi geliyor. Her noktasında komediden anlayan, mizah bir şekilde değmiş sinema oyuncuları var. Onun için bence seyirciyi güzel bir film bekliyor.
Filmin yönetmeni Hamdi Alkan'la birlikteyiz.
E, şehir bizi bekliyor. Biz de şehire büyük bir heyecanla gideceğiz. Ne mutlu bize. E, yüzümüzün akıyla çıkacağımız keyifli bir film olacağına inanıyorum ben.
Ustayı şu sıralar Kızılcık Şerbeti dizisinde Ulvi Hoca karakteriyle izliyoruz.
Ellerine sağlık yazanların, çekenlerin, oynayanların, maşallah üçüncü sezonunda mutluyuz. Mutluyuz tabii ki.
Hamdi Alkan filminde kızı Zeynep Alkan'a da rol vermiş. Baba kız sette birbirlerine nasıl hitap ediyor acaba?
Sette nasıl hitap edersin?
Zeynep Hocam. Hanım, hocam, Zeynep, Zeynep Hanım, Zibi. Zibi derim ben ona genelde ama Zeynep Hanım'dır benim için.
Zeynep Hanım.
Zeynep Hanım, o da bana baba der. Yani baba bey, pardon, yok. Hamdi Hoca.
Hocam, hocam.
Memnun oldum, memnun oldum. Hayırlı olsun.
A- anne.
Canım, memnun olsun. Hayırlı olsun.
Çok güzel olmuşsun gerçekten.
Teşekkür ederim efendim.
Merakla performansını bekliyoruz.
Sizler beğenin diye.
Zeynep Bastık'ı yüzü olduğu markanın lansman çıkışında görüntülüyoruz. Yeni şarkısı Destan müzikseverlerden tam not almış.
Çok güzel, çok güzel, çok içimize sinen, e, uzun zamandır çıkarmayı beklediğimiz bir şarkı ve klibiyle birlikte de böyle total bir e, gurur ve mutluluk yaşıyoruz Destan'la alakalı. Güzel de yorumlar var. İyi gidiyor.
Zeynep Bastık bir dönem oyunculuk da yapıyordu. Güzel şarkıcıyı yakın zamanda bir projede izleyebilecek miyiz acaba?
Tabii müzik e, kariyerimin ağırlıkta olduğu bir hayattayım kendim bildim bileli. Oyunculuk da bir beş sene kadar e, öyle denediğim, yaptığım bir şeydi ama istiyorum böyle güzel bir projede tekrar şu anki halimle e, bir yerde güzel bir projede yer almak istiyorum. Öyle kapatmadım o kapıyı yani ama zamanını bekliyorum diyeyim. Doğru proje, doğru zaman.
Peki Zeynep Bastık sevgilisi Serkay Tütüncü ile aynı projede yer almak ister mi?
Yok ya, hayır öyle bir şey. Biz öyle çok sevmiyoruz göz önünde olmayı zaten.
Yaptığınız
Nazara çok inanıyorum ben. O yüzden o da öyle benim gibi. Biz böyle kendi hayatımızda, kendi yağımızda kavruluyoruz. Öyle birlikte başroller falan gibi hayallerim yok.
Güzel şarkıcı evlilik hakkındaki görüşlerini anlatıyor.
Bir gün çocuk istediğimiz bir vakitte olsun isteriz tabii ki.
evlilik ne ifade ediyor peki sizin için genel olarak baktığımız zaman?
Yani doğru insanla doğru zamanda hayatını birleştirme fikri hala romantik bulduğum bir fikir ama evlenmemeyi de çok normal buluyorum. Evlenmeyi de gönüller birse normal buluyorum. Gerekli mi, zorunlu mu? Hayır. Tıpkı anne baba olmanın zorunlu olmadığı gibi. Herkesin kendi yolculuğunda mümkün.
Zeynep Bastık evliliğin aşkı öldürdüğü düşüncesine inanmıyormuş.
Evlilik değil yani, birçok şey aşkı öldürebilir. Evlilik de bunlardan bir e, tanesi mi? Evet olabilir ama yani çok genel şeyler, genel geçer şeylere inanmıyorum. Bence çok karakter bazında değişiyor mevzular, o yüzden öldürmeyebilir, öldürebilir. Bilemem.
Gökçe Bahadır'ın işbirliği yaptığı markanın lansmanına uzanıyoruz. Çok şık görünüyor güzel oyuncu. Peki böyle davetlere hazırlanırken hazırlık süreci nasıl geçiyor?
Genelde kolay oluyor ya.
Gerçekten.
Çok, evet valla çok.
Emir Bey çok şanslı aslında.
Ya <laughs> bilmiyorum, Emir'e sormak lazım. Evde yok canım.
Yoksa o mu bekletiyor sizi?
<laughs>
Öyle olur ya hani hızlı hazırlananlar genelde erkekler bekletir.
Yok yok yok, Emir benden daha hızlı hazırlanıyor kesin yani.
Gökçe Bahadır, Ehli Keyf adlı okuma tiyatrosunun yapımcılığını üstlenmişti. Peki sevdi mi yapımcılığı?
Bilmiyorum.
İlerlemek istiyor musunuz?
Bilmiyorum, bilmiyorum. İnan hiç bir fikrim yok o konuyla ilgili. Yani ne olur. Dediğim gibi bu biraz böyle proje bazlı bir şey oldu. Devam eder miyiz, ne yaparız? O konuda bir fikrim yok. Şimdiden bir şey söyleyemem ama güzel.
Deniz Uğur ve eşi Erdinç Gülener'i bir lansman çıkışında görüntülüyoruz. Deniz Uğur yer aldığı Prens projesinin üçüncü sezon çekimlerinde çok eğlenmiş.
Prens çok eğlenceli tabii. Yani şeyi okurken, zaten senaryoyu okurken gözünden yaş geliyor insanın. Hiçbir şey söyleyemem doğal olarak ama yani çok eğlenceli.
Sizin oradaki rolünüz Macar Kralı.
Macar Kraliçesi. İkinci sezonda girmiştim ben.
Evet.
Ya aşırı güzel bir ekip.
Çok eğlenceli. Başka hiçbir şey söyleyemiyorum.
Cengiz Bozkurt ilk kitabı Ben Gülüyor Muyum'un imza gününde sevenleriyle buluştu.
Böyle içimizi açmaya çalıştık diyelim bu kitapla. Ee, biraz içsel bir yolculuk. Evet. Ee, bu zamana kadar hiç insanların bilmediği, görmediği, oyunculuk personasının arkasına saklanmış değil de daha öne çıkmış bir Cengiz Bozkurt görecekler ve okuyacaklar inşallah.